Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bugün gördüğünüz gibi ben burada dükkan sıfırlandığına burada 210 tane şey bu Jacky'ye güç puanı veriyordu. Ben onu aldım parayla ve şu an Jacky'miz max. Abi max. Ben biliyorsunuz en başta Rosa'yı maxlamayı düşünüyordum ama ben dayanamam hiçbir şeye. Bunu da biliyorsunuz. O yüzden Jacky'yi 9 seviye yaptık abi. İkinci 9 seviyeye ulaşan karakterimiz, hayırlı uğurlu olsun abi. Evet. Hayırlı uğurlu olsun ilk 9 seviyeye, ikinci 9 seviyeye ulaşan karakterimiz. Şu an yıldız gücü çıkma olasılığı 1.6, yani çıkarsa destan büyük ihtimalle ya destansı verir yani karakter çıkarsa veya yıldız gücü verecek abi. Uzun zamandır yıldız gücümü maxlamıyordum ve bu sayede Jacky'yi de maxlamaya çalışacağım. Bayağı bir maxlamaya çalışacağım abi Jacky'yi de. Max'ı da kasıyorum gördüğünüz gibi. Bunları da 500 kupa yapmaya çalışıyorum. Brock'u da 500 kupa yaptım abi. 9. 500 kupa karakterim oldu Brock'ta. Kasıyorum yani abi. Bayağı bir kasıyorum ben bu aralar. Haydi diye. Şimdi 4 çarpı 360 da ben bunu yükseltsem mi? 1817 tane de altın kaldı. Çok da kalmadı altın ama. Tamam ya zaten. Aa bak ben bunları yükselteceğim tamamen. Neden söyleyeyim mi? Çünkü zaten yeni 29 saniye 150 tane şey geldi. Tamam. Bak zaten yeni sezon geleceği için çok kolay bir şekilde yapacağım abi. Colt'u da yükselteceğim. Neden biliyor musun? Çünkü zaten yeni sezon geleceği için yeni sezonda çok da altın da kasacağım. Bunları böyle yükseltiyorum ki bunların da şeyleri çıksın abi. Aksesuarları çıksın. Lazım olur bunların aksesuarları da bana. Şimdi 7'ye yükseltilen yok mu? 7'ye yükseltilen daha yok. Tamam. Tamam abi. Şu ana kadar Rosa'mızın, şeyimizin ve Jacky'mizin aksesuarı vardı. Şimdi Nita'nın koltuğunda çıkacak. Bir de iki tane yıldız gücümüz var. Tamam abi, kasıyoruz. Kasıyoruz abi. Kasıyoruz.
That'll teach you.
Bulldozer. Şimdi bak bu Carl 176. Bak yeter mi ya? Yetmez büyük ihtimalle. Boşu boşuna yapmak istemiyorum. Bu arada duyuru yapılıyor burada. Olsun, yükselt diyorum. Olsun abi. Arkadaşlar ben buraya bir keseyim. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir de ama gördüğünüz gibi kupada bayağı kasıyorum ben bu aralar. 11.232 kupa oldum. Ben şu 550 kupaya çıkarmamaya çalışıyorum bunları. Çünkü 550 kupanın üstüne çıkarırsak bunlar sezon sonunda bize yıldız puanı olarak geliyor ve ben yıldız puanı geldiği için yani benim kupamın azalmasını istemiyorum. Yıldız puanı çok da istemiyorum. Çünkü o kadar umurumda değil benim yıldız puanı. Evet, mega kutu falan alıyoruz ama bence o kadar da önemli bir şey değil abi. O kadar da önemli gelmiyor bana artık. Biraz ben de takım olayım sizle. Olur mu? Teşekkürler abi. Ama oradaki Leon işimizi bozuyor bize. O pislik Leon'u alın. Çabuk. Çabuk o pislik Leon'u alın. Sahtekar Leon'u. Anda Daryl'ın şu an enerji almış. Bize bir koysa öleceğiz de. Şu şeyle de almış. Abi ben ne yaptım? Abi yanlışlıkla bastım ya. Neyse 6. kaç kupa kaybediyoruz? Bir tamam, sıkıntı yok. Neyse. Sıkıntı yok. Bir kere de tek girelim yine ya. Arkadaşlar bu video çok uzun olsun istemiyorum çünkü bazen canım sıkılabiliyor. Bu arada arkadaşlar ben bu videoları 2 Haziran'da çekiyorum. Ama bu videoları 2 Haziran'da atmayacağım. Çünkü ben şu an stok video bunlar. Çünkü bazı zamanlar video çekemeyeceğim zamanlar olacak. O zamanlara saklıyorum abi bunları. Bunları o zamanlar izleyeceksiniz. Ne zaman olursa tabii. Ben ama normalde bunu 2 Temmuz'da çekiyorum. Bunu da söylemiş olayım. 2 Temmuz'da çekiyorum şu an ben bunları. Yoksa sıkıntı olmaz. Lan! Oha lan yakından. Lan tamam enerji içeceğim var da yakından o kadar vurman imkansız ki Piper senin ya. Neyse arkadaşlar ben bir ev kazanayım da sonra geleyim. Arkadaşlar ben geldim. Gördüğünüz gibi en son olduğunda Jack'im 520 kupalardaydı ama 526 530 kupalardaydı ama şu an benim Jack'im 506 kupadır. Neden? Çünkü ben kaybettim. Ama vallahi abi şu anda adamlar hile gibi oynuyor. Çok iyi oynuyor adamlar.
Neden? Çünkü ben iyi oynamıyorum. Ben sadece 500 kupaya pusarak çoğu zaman geldim. Çünkü zaten pusmadan 500 kupaya gelen teşekkür aferin diyorum ve alnından öpüyorum. Hiç pusmadan 500 kupaya geldiysen sen aferin diyorum abi. Ve seninle takım olmak istiyorum. Gel. Teşekkürler. Tamam abi. Tamam. Bak biz bununla takım olduk abi. Teşekkürler. Biz takımız abi, takım takım. Ben alayım. Tamam bak bunlar birbirlerini çok sattı. Böyle satıcı olursanız ölürsünüz. Böyle satıcı olmayın arkadaşlarınızı. Çünkü böyle satıcı olursanız ölürsünüz abi. Tamam. Arkadaşlar şu an bu durumda kimin kazanacağı hiç belli değil. Çünkü hiç kimse birbirimizi satmazsak arkadaşlar ben biraz daha gel derinleşsin sonra gelirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni bu iki arkadaş sattı. Çünkü birinci olacağımı gördüler. Çünkü en çok can bendeydi. Bu yüzden birinci olacağımı görerek beni sattılar ve maçı kendileri aldılar. Pislik adamlarımız bizim abilerimiz. Neyse bir tekrar girelim. Ondan sonra biraz biraz sonlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gene öldüm. Daha çok sinirlenmek istemiyorum bu videoda. O yüzden ben bu videoyu kapatıyorum abi. Ben zaten video sonrası kasarım her şeyi. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben şey.